Geçmişte en çok dinlenen altı arabesk rapçi.
Arabesk rap deyince akla ilk Arsız Bela gelir. Arsız Bela kesin listede vardır.
Arsız Bela şu an ne yapıyor diye bir tane video çekmiştim. Merak edenler biraz aşağı kaydırıp o videoya ulaşabilir. Tabii ki de listenin birinci sırasında.
Arsız Bela birde ise bir kere Asi Style'da da onun kankisi kesin vardır. Vallahi çok dinliyordum ya lisede.
Sen Asi Style listenin üçüncü sırasında.
Allah, iki kim acaba? Dur.
İpucu vereyim mi?
Tripkolik.
Tripkolik listenin altıncı sırasında.
Efecan diye bir adam vardı, o mu?
Efecan listenin dördüncü sırasında ama ben bunu hatırlamıyorum. Ne bu? Kim bu?
Efecan bir tane Diyarbakırlı bir çocuktu ya. Hatırlıyorum ben. Ha şey vardı. Arjantin. İsyankar yirmi altı. Bağırıyordu böyle gırtlaktan falan. Yok mu?
Öyle bir tarif ediyorsun ki listenin beşinci sırasında İsyankar yirmi altı.
Abi iki kim, kafayı yiyeceğim ya.
İpucu da veremiyorum valla.
Hiç ipucu yok mu?
Tanımıyorum ki. Ben yetişemedim herhalde ona. Yaş-, yaşım yetmedi.
Ya şeyler vardı hani şimdi Cash Flow, işte Yener Çevik falan, zaten bunlar hala dinlenen şarkıcılar.
Ama Yener Çevik şu an çok popüler.
Şu an. Cash Flow'un mesela Hayata Küstüm var. Üf. Arsız Bela, Asi Style'a sene iki bin on iki <laughs> falan.
iki sıfır on iki.
<laughs> Yok abi ikiyi bilemeyeceğim ya.
Bakalım biliyor musun sen bunu? Söylüyorum. İkinci sırada da Serzeniş var.
Ya Serzeniş iki bence olmamalıydı. Yani Serzeniş de tabii ki ben ama onu hep featleriyle tanıyordum. Yani lisede biz dinliyorduk arkadaşlar, şimdi birbirimizi kandırmayalım yani.
Peki sen bu listedeki sanatçılardan en çok hangisini dinliyordun?
Ben en çok Arsız Bela'yı dinliyordum.
Tripkolik abi.
Ağlarım.
Gözlerini.
Ha bu arada Tripkolik'in altıncı sırada olması da biraz enteresan geldi. Bence Serzeniş'le Tripkolik yer değiştirebilirdi yani.
Bir.
Ba- bence.
Bir bence.
Bir mi? Bir Arsız Bela canım. Zirve tek kişilik. Sivaslı. Selamlar.
O zaman size soralım. Siz bu listedeki hangi şarkıyı en çok dinliyordunuz? Ya da bu listede olmayan kimler vardı? Yorumlarda belirtmeyi ve bizi de takip etmeyi unutmayın.